Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bir Arkan Asaf kanalım, Arkan Asaf Taş'tan kanalım var. Bir de Asaf'ın Maceraları kanalı var. İkinci kanalımın videosunu çekiyorum. Ve şu an hatırlama için sağ tuştan like'lar kısmından size öbür videolarımı da atarım Arkan Asaf Taş'tan kanalımdan. Ve şimdi oyuna dönelim. Bakın, oyunumuz tavuk oyunu. Basit bir oyun sayılabilir. Böyle savaşlı oyun, silahlar alıyor. İlk önce onu göstererek bir tanıtarım. Evet. İlk önce bir ekliyoruz. Evet. Futbol başladık. O yüzden savaşlar var böyle. Evet. Başladık. Şu an tabii ki de takımlar 0-0 başlıyor ama biz 30 olmuş düşmanlarımız. Şimdi biz de 30'a karşı yarışacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Oyun amacı tavuk öldüre öldüre şey kazanmak yani. Tavuk öldüre öldüre para kazanıyoruz. Evet, böyle şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Ve şimdi bakın. Bu silahı almak için çok uğraştım. Bakın şöyle öldürüyorum. Evet. Şu an öldük ama basit bir oyun sayılabilir. Evet. Şu an oyun seçmeli başlıyor ve silahlarımız da var. Bunu dürbünle yapsam iyi olur. Evet, yapamadığımızda tabii böyle ufak hatalar olabilir ama tabii ki oyun amacı eğlenmek.
Ve şurada baktığınıza göre burada tuğlalar koyabiliyoruz, böyle eşyalar. Burada böyle eşyalar. Burada arabalar. Ve sonrasında anlatayım. Burada canavarlar. Yeni gelen canavarlar da var. Yeni gelen modlar da böyle eşyalar var. Evet, bu moddan çıkıp öbür modu göstereyim isterseniz. Öbür mod zombili tavuk modu. Zombi tavuklar var. Bakın bir tane geliyor şu an yakınında. Şu an beni ısırdılar arkadaşlar. Zombi tavuk bu. Yeni mod çok heyecanlı. Yeni mod çok heyecanlı. O yüzden de böyle çıkman gerekiyor kaçırmak için. Ve zombi tavukları öldüre öldüre para kazanmıyorsun ama illaki eğleniyorsun. Onlardan tabi böyle yeniliyorsun ama oyunda bir amaç daha var. Oyunda sınırsız can var. Sınırsız. Sınırsız oynayıp katılabiliyoruz. Bunun adresini isteyenler tavuk oyunu diye söylesin. Orada gözlüklü bir tane tavuk olacak. Ona bastığınızda bulabilirsiniz bu oyunu. Ve şu an öldürüyoruz. Evet, modları teker teker tanıtmak uzun sürebilir. O yüzden biraz hızlı yapıyoruz. Ve son iki şey daha gösterdikten sonra video bitiyor. Evet, bu modu da göstereyim bir. Bakın böyle. Burada modlar tavuk ve domuzlara karşı. Ve bakın şuna tıkladığımda bundan gösterebilirim. Bu kamera şeyine bastığında kendini görebiliyorsun. Buradan video yerini gösteriyorsun. Evet. Ve videomuz bitti. Daha sonraki video için şurada bir video var. Şurada bir video var. İzlemek istiyorsanız mutlaka izleyin ve Asaf ve Maceralar kanalına abone olun. Bildirimler için ve zili çalın. Hoşçakalın.